Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir ay önce kükürt atarak paylaşmış olduğum videoyu e, yine kükürt attıktan sonraki halini paylaşmak istedim. Tabii burada anlatmak istediğim esas kükürdün nasıl bir faydasının olup olmadığını sizlerle paylaşmak istedim. Bu asma altı metre kadar aşağıda, yaklaşık sekiz metre sağa on metrede sol tarafa yayılan bir asma. Üzümü de tatlı, ince kabuk, Hasan Dede türü bir üzüm. Şimdi bir ay önce atmış olduğumuz kükürtten sanıyorum ki hiçbir zarar görmeden, hiçbir külleme veya bir bakteri zarar vermeden gayet güzel, düzgün, uzunca salkım üzümler oluşmuş. Bakın yapraklar üzerinde halen toz kükürt lekeleri bulunmakta. Üzümler gayet güzel gözüküyor. Yapraklardaki kükürtler bir aydır halen duruyor. Tabi burada yine söylemek istediğim şey şu. Bütün bağ teveklerinde zamanı geldiği zaman toz kükürt kullanmak benim tercihim. Öneririm. Sıvı kükürtten daha kalıcı ve daha da etkileyici bence. Bu anlamda toz kükürt kullanarak bağ teveklerimizi ya da üzümlerimizi koruyabiliriz. Görüyorsunuz hiçbir tanesi zarar görmeden düzgün bir şekilde bu şekilde devam ediyor. Aslında bu yıl meyvelerin tümü hava şartlarından dolayı olumsuz etkilendi. Ancak bağ çubukları bu kadar da olumsuz etkilenmemiş diyebiliriz. Ya da bizim buranın özelliği. Burası Çorum Alaca, Alaca'nın bir köyü.
Gayet güzel. Asma bu. Diğer aşağı tarafta bahçe var. Bahçenin içerisinde bir bu kadar düzgün salkım ve üzüm salkımları mevcut. Evet, asma bu şekilde. Daha önceki videoda da görmüştünüz sanırım. Uzanıp gidiyor. Yine burada da üzümler düzgün ve güzel bir şekilde. Evet. Yani kükürt olmazsa olmaz bağ çubuğunda. O anlamda beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Sağlıklı günler dilerim.